Arkadaşlar merhaba. Bugün dört Mayıs Pazar. Hepinize iyi akşamlar. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi yarın bedelli sermaye artırım yapacak şirket Bosch Fren Sistemleri arkadaşlar. Burada arkadaşlar rüçhan hakkı kullanım başlangıç tarihi yarın başlıyor. Yani beş Mayıs iki bin yirmi beş. Rüçhan hakkı kullanım bitiş tarihi de yirmi Mayıs iki bin yirmi beş. Yani Bosch Fren Sistemlerini elinde bulunduranlar muhakkak ya bedelliye katılsınlar ya da rüçhan kuponlarını satmalılar. Rüçhan hakkı kullanım oranı yüzde üç yüz. Rüçhan hakkı kullanım tutarı da doksan bir milyon dokuz yüz on bin T L. Mevcut sermaye otuz milyon altı yüz otuz altı bin T L'den yüz yirmi iki milyon beş yüz kırk altı bin T L'ye çıkacak. Yarın da süreç başlıyor. Şimdi yine yarın bilançosunu açıklaması beklenen şirketlerde Enerjisa var. Bilançosunun açıklanması bekleniyor. Bir de Galata Wind Enerji'nin yarın finansallarının açıklanması bekleniyor. Şimdi geçtiğimiz ay bedelsiz sermaye artırım kararı alan ve bunlardan bazıları da S P K'ya başvuru yaptı. Bu şirketleri de sizlerle paylaşacağım. Kafein Yazılım yüzde dokuz yüz bedelsiz sermaye artırım kararını yedi Nisan'da aldı ve yine yedi Nisan'da S P K'ya başvuru yaptı. Sanifuan yüzde yüz elli bedelsiz sermaye artırım kararını sekiz Nisan'da aldı ve on bir Nisan'da şirket S P K'ya başvuru yaptı. Gedik Yatırım Menkul Değerler A Ş yüzde yüz bedelsiz kararını dokuz Nisan'da aldı ve şirket on bir Nisan'da S P K'ya başvuru yaptı. Tabdi Oksijen yüzde seksen üç bedelsiz kararını on beş Nisan'da aldı. Meka Global Makina'da yüzde bin yüz seksen oranda bedelsiz kararını on beş Nisan'da aldı. Sarkuysan yüzde altmış altı nokta altı oranda bedelsiz kararını on yedi Nisan'da aldı. Işık Plastik'te yüzde altı yüz dört bedelsiz kararını on yedi Nisan'da aldı. Halk Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı A Ş yüzde dört nokta üç bedelsiz kararını on yedi Nisan'da aldı. Bor Şeker yüzde üç yüz bedelsiz kararını yirmi bir Nisan'da aldı ve şirket iki Mayıs'ta S P K'ya başvuru yaptı. Fuzul Gayrimenkul'de yüzde iki yüz doksan üç bedelsiz kararını yirmi sekiz Nisan'da aldı ve şirket yine yirmi sekiz Nisan'da S P K'ya başvuru yaptı. Silverline Endüstri yüzde bin iki yüz otuz üç nokta üç bedelsiz kararını yirmi sekiz Nisan'da aldı ve Lider Factoring'de yüzde doksan bedelsiz kararını iki Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde aldı arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta Deutsche Bank'ın en fazla aldığı hisseleri de sizlerle paylaşacağım. Burada lot sayılarını paylaşacağım arkadaşlar.
Akbank hissesinde yetmiş beş milyon sekiz yüz elli dört bin lot alış yapmışlar. Yine Hacı Ömer Sabancı Holding'de otuz bir milyon iki yüz otuz altı bin lot, Mavi Giyim'de on üç milyon iki yüz kırk iki bin lot, Türkiye İş Bankası hissesinde on bir milyon yedi yüz seksen dokuz bin lot ve Beşiktaş Futbol'da sekiz milyon üç yüz altmış sekiz bin lot alım yapılmış. Yine geçtiğimiz hafta Citibank'ın en çok aldığı hisselerde de Beşiktaş Futbol yetmiş dokuz milyon yirmi dokuz bin lot, Mavi Giyim'de yetmiş bir milyon dört yüz elli dört bin lot, Sasa Polyester'de otuz dört milyon dokuz yüz altı bin lot, Ereğli Demir Çelik'te on milyon yirmi beş bin lot ve Aselsan hissesinde sekiz milyon üç yüz seksen sekiz bin lot alım yapmışlar. Yatırım fonlarının geçtiğimiz hafta en çok aldığı hisselerde de Mavi Giyim birinci sırada. Mavi Giyim'de otuz beş milyon dokuz yüz otuz sekiz bin lot, Pera Yatırım Holding'de yirmi iki milyon dört yüz on bir bin lot, Çan iki Termik'te on milyon yedi yüz yetmiş bir bin lot, Odaş Elektrik'te on milyon yedi yüz altmış beş bin lot, Yapı ve Kredi Bankası'nda da on milyon altı yüz beş bin lot alım yapılmış. Emeklilik fonlarının da geçtiğimiz hafta en çok aldığı hisselerde Mavi Giyim birinci sırada. Mavi Giyim'de elli milyon on üç bin lot, Peker Gayrimenkul'de on beş milyon altı yüz doksan yedi bin lot, Hacı Ömer Sabancı Holding'de iki milyon dört yüz altı bin lot, Enerya Enerji'de bir milyon dört yüz doksan beş bin lot ve Odaş Elektrik hissesinde de bir milyon dört yüz altı bin lot alım yapılmış. Borsamızda son bir yılda zirve gördüğü noktadan en fazla düşen hisselerde şöyle: Bayrak E B T taban zirveden yüzde yetmiş sekiz düşmüş. Reeder Teknoloji son bir yılda görmüş olduğu zirveden yüzde yetmiş yedi düşük vaziyette. Agrotek Yüksek Teknoloji zirveden yüzde yetmiş altı düşmüş. Mega Polietilen yüzde yetmiş beş düşmüş. Vera Konsept Gayrimenkul yüzde yetmiş üç düşmüş. Diritex Diriliş Tekstil yüzde yetmiş iki buçuk düşmüş. Beşiktaş Futbol yüzde yetmiş iki düşmüş. Ray Sigorta'da zirveden yüzde yetmiş bir düşmüş arkadaşlar. Sizlerle Vestel Beyaz'ın finansallarını paylaşacağım. Vestel Beyaz bu bilançoda da zarar açıkladı. Son üç bilançodur zarar açıklıyor. Ondan önceki bilançoda da altı yüz on bin T L gibi düşük bir net karı vardı. Son bilançoda Vestel'in net zararı, Vestel Beyaz'ın daha doğrusu net zararı bir milyar on dört milyon T L. iki bin yirmi dört dördüncü çeyrekte de kırk dört nokta sekiz milyon net zararı vardı. iki bin yirmi dört üçüncü çeyrekte de net zararı dört yüz on sekiz milyon T L idi. İkinci çeyrekte net kar altı yüz on bin T L, birinci çeyrekte net karı sekiz yüz elli bir milyon T L. Ve çeyreklik bazda Vestel Beyaz en fazla net zararını iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte açıklamış. iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekte net zararı bir milyar iki yüz yirmi yedi milyon T L idi. Bu iki bin yirmi iki dördüncü çeyrekten sonra en yüksek net zararını bu son bilançoda açıklamış arkadaşlar. bir milyar on dört milyon T L son bilançoda net zararı var.
Yani hem dönemlikte zarar var hem esas faaliyette zarar var. Burada finansman gideri iki milyar iki yüz on milyon T L. Finansman gideri kısmında faiz gideri varmış arkadaşlar. bir milyar beş yüz kırk altı milyon T L'lik bir faiz gideri varmış. Ve finansman gideri iki milyar iki yüz on milyon T L olmuş. Kambiyo zararı yüz kırk sekiz milyon T L. Türev finansal araçlar giderleri üç yüz on iki milyon T L. Diğer finansman ve komisyon gideri de iki yüz üç milyon T L. Toplamda finansman gideri iki milyar iki yüz on milyon T L olmuş. Yine faaliyet raporunda şu bilgiler var. Burada iki bin yirmi dört birinci çeyrek ile iki bin yirmi beş birinci çeyrek kıyaslanmış. Net satışlarda on dokuz nokta iki milyardan on beş nokta sekiz milyara düşmüş. İhracatın satışları oranı yüzde altmış ikiden yüzde yetmişe çıkmış. FAVÖK bir milyar beş yüz doksan dokuz milyon T L'den yüz yirmi sekiz milyona düşmüş. Personel sayısı otuz bir Mart iki bin yirmi beş itibariyle şirketin toplam çalışan sayısı dokuz bin dört yüz yetmiş sekiz kişiymiş. Sektördeki gelişmeler ile ilgili Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği'nin verilerine göre altı ana ürünü kapsayan yurt içi toptan beyaz eşya satışlarında iki bin yirmi dört yılının son çeyreğinde yaşanan sınırlı toparlanmanın ardından iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinde düşüş yaşanmış ve satışlar yıllık bazda yüzde on beş oranında daralmış. Böylece yurt içi toptan satışlar finansal koşullardaki sıkılaşma ve talepteki zayıflamanın etkisiyle negatife dönmüştür. Pazar araştırma şirketi G F K Türkiye'nin verilerine göre altı ana ürüne ilişkin perakende satışlar yılın ilk iki ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre yüzde beş oranında düşüş göstermiş. G F K'nin yirmi dört Avrupa ülkesini kapsayan satış verilerine göre de yılın ilk iki ayında yatay bir seyir izleyerek yüzde iki büyüme göstermiştir. Toplam Avrupa pazarına benzer şekilde beş büyük Avrupa ülkesini kapsayan burada Fransa, İngiltere, İtalya, Almanya ve İspanya ülkesinde beyaz eşya pazarı Ocak-Şubat döneminde yüzde bir nokta dört büyüme göstermiş. iki bin yirmi dört yılının üç ayında yüzde yetmiş iki olan kapasite kullanım oranı iki bin yirmi beş yılının aynı döneminde yüzde altmış iki olarak gerçekleşmiş. Üretim tarafında Vestel Beyaz Eşya'nın toplam üretim adedi iki bin yirmi dört yılının üç ayında geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on iki oranında azalmış. Satışlar kısmında yılın üç ayında brüt satışlar on beş milyar dokuz yüz kırk yedi milyon T L olarak gerçekleşmiş olup bu tutarın on bir milyar yüz doksan bir milyon T L'si yurt dışı satışlardan oluşmaktadır. Toplam satışların yüzde kırk beşi Avrupa ülkelerine, yüzde otuzu yurt içine, yüzde yirmi beşi ise diğer ülkelere yapılmıştır. Net satışlar geçen yılın aynı dönemine göre T L bazında yüzde on sekiz azalırken adet satışlar ise yüzde on dört azalış göstermiş. Yatırım ve teşvik kısmında şöyle bir rakam var burada. yirmi yedi milyar yedi yüz yirmi milyon dolar olmaz herhalde. Bu rakam Yani ben tam anlayamadım arkadaşlar. Böyle bir rakam yazılmış. Yılın üç ayında toplam yirmi yedi nokta var. yedi yüz yirmi milyon Amerikan doları tutarında yatırım harcaması gerçekleştirmiştir. Yatırım harcaması içindeki en büyük paylar yüzde yirmi yedi ile makine ve teçhizat, yüzde yirmi ile araştırma ve geliştirme faaliyetleri, yüzde bir ile bina, yüzde kırk dokuz ile de kalıp yatırımlarından oluşuyormuş. Evet, Vestel Beyaz'ın faaliyet raporundaki notları da bu şekildeydi. Şimdi Vestel Beyaz'ın ödenmiş sermayesi bir milyar altı yüz milyon T L. Son bilançoda bir milyar on dört milyon net zararı var. Son dört bilançoya baktığımızda da şirketin yaklaşık bir nokta altı milyar net zararı var. iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıllık net karı altı buçuk milyardı. Yani yıllık bazda baktığımızda net karında yüzde yüz yirmi dörtlük bir düşüş var. Net borcu da bu zamana kadarki en yüksek seviyeye ulaşmış. on beş milyar dokuz milyon T L net borcu var. Hem yıllıkta zararı var, çeyrekte zararı var. Net borcu da rekor seviyeye ulaşmış ve FAVÖK'te üç milyar dokuz yüz elli milyon FAVÖK üretmiş. Net borcun FAVÖK oranı üç nokta sekiz, yani dörde biraz yakın arkadaşlar. Borçluğu biraz fazla. iki bin yirmi beş birinci çeyrekte de öz kaynakları otuz altı milyar olmuş. Bu öz kaynağa göre de bedelsiz sermaye artırma potansiyeli yüzde iki bin yüz elli. iki bin yirmi dört birinci çeyrekte öz kaynakları yirmi beş nokta altı milyarmış. Öz kaynaklarını bir yılda yüzde kırk artırmış. Yıllık öz kaynak artışı on milyar üç yüz elli sekiz milyon T L. Yani öz kaynaklarını güzel bir biçimde artırmış ama hasılatında bir düşüş var. yetmiş bir nokta dokuz milyarmış son bilançoda son bir yıllık hasılatı yetmiş bir nokta dokuz milyar. iki bin yirmi dört birinci çeyrek sonunda son bir yıldaki hasılatı doksan buçuk milyardı. Yani bir yılda hasılatında on sekiz nokta altı milyar bir düşüş var. Burada, e, öz kaynak artışı güzel olduğu için piyasa değeri defter değeri oranını sıfır nokta elli ikiye düşürmüş. Yani bundan sonraki süreçte kâra bakar arkadaşlar. P D L'si bayağı bir düşmüş. Zarar olduğu için F K yok. Piyasa değeri on sekiz nokta sekiz milyar ama şirketin defter değeri otuz altı milyar. Yani piyasa değeri yani piyasa değeri defter değerinden on yedi nokta bir milyar daha düşük vaziyette ve son bir yıldaki defter değeri artışı da on nokta üç milyar. Defter değeri artışı çok iyi. Burada borçluğunu biraz azaltması lazım. Bir de kar açıklaması lazım. Yani P D L'de ise oldukça düşük şu anda. Vestel Beyaz'ın finansallarına ait bu rakamları bu şekilde sizlerle paylaşmış olayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.